Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 7. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 2. dönem 2. sınav soruların cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Müşrikler Hazreti Muhammed'e sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber isen Allah'tan iste de bize dünya nimetlerini bol bol versin. Aksi halde sana inanmayız dediler. Bunun üzerine o ayette de ifade edildiği gibi şöyle cevap verdi. Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyolunana uyarım. Evet, burada Peygamber Efendimizin alakalı bu ayette Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ile ilgili anlatılmak isteneni kısaca açıklayınız diyor. Burada Peygamber Efendimizin aslında beşeri yönü vurgulanmaktadır, değil mi? Diyeceğiz ki bu ayette Peygamberimizin beşeri yönü vurgulanmaktadır. Ne demek bu? Yani Peygamberimiz de bizim gibi bir insandı. Değil mi? Ancak Allah onu peygamber olarak seçmiştir. Öncelikle bu bilgiye ulaşmamız lazım. Hepimizin Hazreti Muhammed de bizim gibi bir insandı, bir beşerdi. O da bizim gibi yiyordu, içiyordu. Dolayısıyla o insanüstü özelliklere, insanüstü özelliklere sahip değildi. Yani gaybı bilemezdi Allah bildirmediği sürece, değil mi? Gaybi konuları, mesela kıyametin ne zaman kopacağını bilemezdi. Buraya kadar yazacağız. Son olarak da diyeceğiz ki onun bizden farkı Allah'ın ona vahiy göndermesidir. Vahiy göndermesidir. Dini anlatan bir elçi olarak seçilmesidir. Peygamberlerin de işte ismet, birkaç tane yazalım, fetanet, değil mi? Sıdk, gibi sıfatları var. Dolayısıyla onlar günahsızdır, zekidir, doğru sözlüdür, emindir, güvenilirdir ve tebliğ ederler dinimizi. Ayetimizi bu şekilde açıkladığımız zaman doğru kabul edilir. İkinci sorumuzda ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresinin 4. ayeti veriliyor. Resulüm biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi 107. ayet veriliyor. Yukarıdaki ayetler peygamberimizin hangi yönünü ifade etmektedir? Allah metnimizde zaten peygamberimiz üsve-i hasenedir. Hasenedir. Yani güzel bir örnektir Müslümanlar için. Allah Kur'an'da öyle buyuruyor. Dolayısıyla Müslümanlar peygamberimizi kendisine rehber edinirler. Çünkü Kur'an'da Allah bize onu örnek almamızı istiyor. Dolayısıyla burada peygamberimizin birinci ayette peygamberimizin güzel ahlakı tamamlamak için gönderildiğini anlıyoruz. Gönderildiğini anlıyoruz. Allah peygamberimizi güzel ahlakı tamamlamak için göndermiştir. Tüm peygamberler gibi o da İslam dinini anlatmıştır. İkinci ayette ise biz seni ancak aleme rahmet olarak gönderdikten kasıt peygamberimizin rahmet peygamberi olması. Rahmet peygamberi olması. Yani dinimizi bize anlatıp bizi cehennem ateşinden kurtarması, doğruyla yanlışı bize öğretmesi. Aynı zamanda peygamberimizin yaratılanlara, yaratandan ötürü acıması duygusu olması, onları sevmesi, işte peygamberimizin rahmet peygamberi olmasıdır. Üçüncü sorumuz, Peygamberimiz ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. Haccın nasıl yapılacağı ile ilgili kuralları benden öğreniniz buyurarak dini konuların kendisinin yaptığı gibi yapılması gerektiğini belirtmiştir. Bu durum Peygamber Efendimizin peygamberlik yönüyle ilgili görevlerinden daha çok hangisiyle ilgilidir? Evet, Peygamberimizin görevlerinden burada Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'i açıklayıcısı olduğunu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Allah namazı kılın emreder. Tamam mı? Mesela namazı kılın ayetini bizzat açıklayarak ve namaz kılarak göstermiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'in uygulayıcısıdır Peygamber Efendimiz, tamam mı? Bizzat namaz kılarak göstermiştir. Evet, burada işte Peygamberimiz namazı nasıl kıldıysa, haccı nasıl yaptıysa, zekatı nasıl verdiyse, orucu nasıl tuttuysa Müslümanlar da onun açıkladığı şekilde, onun uyguladığı şekilde ibadetlerini yapmışlardır diyeceksiniz. Dördüncü sorumuzda öğrenmiş olduğumuz Kafirun suresinin ve okunuşu ve anlamını yazacağız buraya. Öncelikle normalde sureler, ayetler Arapçasından okunup ezberlenmesi, yazılması daha uygun. Ancak Arapça bilmiyorsanız tabii ki Türkçesinden de öğrenebiliyoruz. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dedikten sonra sevgili arkadaşlar buradan devam ediyorum. Kul ya eyyühel kafirun la a'budu ma ta'budun. Şimdi ayetlerdeki harfleri Türkçe uydurmaya çalışıyoruz. Ve la entüm abidune ma a'bud. Ancak bu şekilde yazabiliriz. Ve la ene abidun ma abettum. Ve la entüm abidune ma a'bud. Leküm dinüküm veliye din. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi şeklinde. Bakın, harf hataları olabilir. Dediğim gibi Türkçe'ye tam çevrilemez Arapça. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abettum. Şurada abettum olacak. Ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. Sadakallahul azim şeklinde yazdık. Şimdi anlamına geçelim. Anlamı Rahman Besmele anlamıyla başlıyoruz ve Rahim olan Allah'ın adıyla her işimize biz Besmele ile başlarız Kur'an ayetten okurken de. De ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Yani kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim taptıklarıma tapmazsınız. Ya da tapacak değilsiniz de yazabiliriz buraya. Nereden başlayacağız? Şöyle tapacak değilsiniz. Ben sizin devamında kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Tamam mı? Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Dolayısıyla sizin dininiz size, benim dinim banadır. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet, bu şekilde anlamını yazmış olduk. De ki ey kafirler, ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem ya da taptıklarınıza tapmam. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Taptıklarıma tapacak değilsiniz anlamında. Ben size kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır şeklinde yazmış olduk. Böylece sevgili arkadaşlar cevabını da şu şekilde büyüteyim. Ekranda tam olarak görmüş olun. Tamam. Geçtik 5. sorumuza. 5. sorumuzda din anlayışındaki yorum farklarının başlıca sebeplerini yazınız diyor. Şimdi burada pek çok unsur var. Biz burada mesela insan unsuru, onu yazabiliriz. İnsan unsuru var. Ortam ve kültür unsuru var. İşte siyasi unsurlar var. Siyasi unsurlar var. Coğrafi unsurlar var. Coğrafi unsurlar var. Kur'an metinlerindeki Müteşabih ayetlerin farklı yorumlanması maddelerini yazabilirsiniz artık kaç tane isterse öğretmeniniz. Bunlar işte dinin yanlış anlaşılması değil bak. Din tektir. Allah tarafından gönderilmiştir. İnanç, ibadet, ahlak hususları bellidir. Dinin yorumlanmasındaki farklılıklardır bunlar. Yani bunlar dini bozan unsurlar değil, biraz daha farklı düşündüren maddelerdir. Altıncı sorumuz, İslam dünyasında yaygın olan başlıca fıkhi mezhepleri ve kurucularını yazınız. Şimdi dört tane mezhep var, hak mezhep. Hanefilik, İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. İkincisi Malikilik, Enes bin Malik'tir. Enes bin Malik. Üçüncüsü Şafiiliktir. Muhammed bin İdris Eşşafi. İdris Eşşafi. Nerede F? Böyle yapalım. Eşşafi. Şimdi oldu. Son olarak dördüncüsü de Hanbelilik. O da Ahmet bin Hanbel'dir. Şimdi burada kısaca değinelim konumuza. Mezhepler İslam'ın anlaşılmasıdır aslında. Mesela bizler de Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp hükümler çıkarabilecek seviyede olursak kendi inancımıza göre, anladığımıza göre dinimizi yaşayabiliriz. Ancak günümüzde artık Arapçaya hakim olma, Kur'an-ı Kerim okuma, anlama, yorumlama çok zor olduğundan dolayı biz ne yapıyoruz? Türkiye'dekilerin çoğunluğu mesela Hanefilik mezhebine tabi oluyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife işte dini nasıl anladı, nasıl yaşadıysa biz de o şekilde anlayıp yaşamaya çalışıyoruz. Türkiye'nin batıdakileri Hanefi, doğudakiler Şafii mezhebine mensuptur. Şimdi mezhebi kuran imamlar ben mezhep kurdum, gelin benim mezhebime girin, cennete gidin dememişlerdir. Onlar ben dini böyle anladım diye kitap yazmışlardır. Bizler de o kitapları okuyarak işte günümüzde Diyanet İşleri Başkanlığı o kitaplardaki hükümleri bizlere bildiriyor. Bizler de o şekilde ne yapıyoruz? Dine inanıyoruz. Yoksa bunlar takım tutma gibi değildir. Yedinci sorumuz, FIKIH ilmi hangi konuları ele alır? Üç tanesini yazınız. FIKIH hayatın uygulamasıdır. Dinin hayata uygulanmasıdır. Mesela ibadetler yer alır. İşte ibadetler nelerdir? Kimler yapar? Nasıl yapılır? Bunlara değinir. İşte mesela miras konularına değinir. Miras nasıl bölüşülecek? Evlenme, boşanma, gibi konulara değinir. İşte helaller, haramlar gibi her türlü konuyu fıkıh ilmi incelemiştir. İslam'a göre bize anlatmıştır. 8. sorumuzda İslam dininin inanç esaslarını yani imanın şartlarını yazınız. Kaç tanedir? 6 tanedir. 1. Allah'a, 2. Meleklerine, 3. Peygamberlerine, 4. Kitaplarına, 5. Ahiret gününe, 6. Kader ve kazaya inanmak. Tamam mı? 6 tane maddesi var. Allah vardır, birdir. Melekler Allah'ın görevlendirdiği görevler olan yaratıklardır. Peygamberler Allah insanlar arasından peygamberler seçmiştir. Kitaplar bazı peygamberlere kitaplar göndermiştir. Kıyametten sonra ahiret hayatı başlayacaktır. Kader ve kaza 6 tane iman esasımızdır. 9. sorumuza geldik. İslam dünyasında yaygın olan başlıca tasavvufi yorumlardan 4 tanesini yazın demiş. Hemen yazalım. Neydi bunlar? Kadirilik vardı. Başka? Sırayla yazalım. Yesevilik mesela. Ahmet Yesevi'nin. Efendim. Nakşibendilik vardı. Nakşibendilik. Bir tane de hangisini yazalım? Alevilik, Bektaşilik. Bunlar İslam dinini zenginlikleriydi. İslam dinini işte daha değişik şekillerde halka anlatan, yaşatan, yaşayan güzel görüşlerdi. Meşhur mutasavvıf ve düşünürümüz 1207 yılında Horasan'ın Belh şehrinde dünyaya gelmiş, 1273'te Konya'da vefat etmiştir. Onun ilk hocası babası Bahaüddin Veled'dir. Halep, Şam, Konya gibi dönemin ilim merkezlerinde tanınmış İslam alimlerinden ders almıştır. Yukarıda söz edilen ünlü mutasavvıf. Şimdi Konya dediği için Konya'da kim vardı? Mevlana Celaleddin'i şöyle yazacaksınız. Rumi. Burada bahsedilen mutasavvıfımız Mevleviliğin kurucusudur. Mevlana'nın mezarı da Konya'da bulunmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sizler için bütün sorularımızı yazarak cevapladık. Kanalımızda bu dersimizin ve diğer tüm derslerimizin içeriklerini bulup paylaşıp izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.